Kur'an'da enteresan dizaynlar. Şimdi Ali İmran 59. ayette Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir diye ayet var. İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Bilindiği gibi Hazreti İsa ve Hazreti Adem ikisi de babasız doğdu. İşte Hazreti İsa Tanrı oğlu diyorlar, Tanrı'ya baba diyor vesaire, hani karıştırmışlar işi. Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Yani o kadar da abartılacak bir şey değildir anlamında. Allah yaratıyor yoktan zaten. Şimdi bunu iyice vurgulayan şöyle bir tevafuk var Kur'an'da. Şimdi Adem ismi 25 defa geçiyor Kur'an'da. Ve İsa ismi de 25 defa geçiyor. Yani sayılar eşit. Ve yine şu dikkat çekiyor ki Ali İmran 59'da geçiyordu bakın. Şimdi Ali İmran 59'a gidelim. Adem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.si bakın. İsa'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve o da 7.si. Yani ikisinin de Kur'an'da 7. geçtiği ayette ikisi bir arada geçiyor ve 25 tane dediler ya, 18 tane kalmış. 18, ikisinde 18 tane yani. Buna da ayrıca dikkat. Yani iyice vurgulanıyor olay.